Biraz önceki cümlenizi tekrar alabilir miyiz acaba? Bir zahmet eğer oluyorsa.
Tekkenin canı isterse kuyudan su çeker.
Buradaki tekke dediği teke oluyor yani.
Teke, evet, teke, tekke değil, teke.
Evet. Şimdi teke diye <laughs> işaret <laughs> ettiği kişi de aslında her ne kadar teke erkek olsa da beni işaret ediyor.
Erkek keçi. Erkek keçi. Senin de canın istese 10 tane mangal yakarsın.
Heh. İş yaparsın diyor. Bakın ben de ne yapmışım, onu kastediyor babam. Gitmişim, semaverimi almışım ve ateşimi yakmışım arkadaşlar. Birazdan suyum da kaynayacak. Şimdi şuradan şöyle.
Türkü söylesin, bizi dinlesin.
Evet, ateşimizi biraz daha harlayalım. Şöyle. Birazdan çayımız için suyumuz kaynamış olacak.
Ailede dört kardeş, dört kardeşi biliyorum. Yani alıyor mu? Dört kardeşi biliyorum. Bir baba Süleyman Ağa. Bir baba Kakogil, Aspaylar. Bir baba benim babamın babası. Bir baba da Paşo'nun babası. Paşoların babası. Dört kardeş. Büyük kardeşleri gidiyor askere Yemen'de, Çanakkale'de şehit oluyorlar. Bunların çocukları kalıyor tabii memlekete. Oradan geçiyorlar. Fakat bu mal, bu aile tek köktür aslında. Tek köktür ama dörde bölünüyor. Bu bölünme arasında bir kısmı malını satıyorlar.
Atlılar buradan gidiyor. Atlılar var ya bu yollardan.
Ha, dinle. Şu pel gevdedi var ya, bacaktaki ağrıları yok ediyor. Diz ağrılarım ha, şimdi ben alacağım bunu. Ondan biraz alsana. İbrahim Ağa'nın sülalesi gidiyor Elazığ'a. Ondan sonra Paşo'nunkiler de zaten derbeder oldular. Çocukları perperişan oldular. Her biri bir tarafa gittiler. Perişan oldular. Onlar da ele gittiler. İki aile kalıyor. Biri Süleyman Ağa'nın ailesi, birisi Hasbayların, Keko'nun sülalesi kalıyor. Keko da Süleyman Ağa'yı kıskandığı için Süleyman Ağa'nın malını çokmuş kıskanıyor diye tutuyor Süleyman Ağa'yı vuruyor. Dedemi yani. Ondan sonra babam kalıyor. Babamı da vururlar. Malı yemek için, o malı yemek için. Babam da ölüyor. Bizler de küçükmüşüz tabii. Ben 3 yaşındamışım. Benim öbür kardeşim 1 yaşındamış. Büyük abim varmış. O da 13-14 yaşındaymış. Ama onun annesi ayrıydı.
Anamızı alıyor. Malları bütün 1950'de Kadastro'ya getiriyorlar. Kadastro'da bütün malları, mülkleri hepsini kendi üzerine yapıyor, tapu ediyor. Hepsini kendi üzerine tapu ediyor. Bütün hepsini kısaltmışından gidiyorum ben, uzatmıyorum. Ondan sonra mallarımızı tutuyor, satıyor. Satarken <laughs> altın nalları sallanıyor ama. Babamız ölünce İbrahim Ağa geliyor. Elazığ'da Hersen köyü var. Elazığ'da mal alıyor. O köyde alıyor. Ve en sonunda geliyor İstanbul'un Yakacık, Kartal'a bağlı Yakacık ilçesinde arsa alıyor, ev yapıyor. Oraya yerleşiyor en sonunda. Ama bu yıllar geçiyor.
Dedem öldükten ya da dedemin nasıl öldürüldüğü, ne oldu, ne bitti ve o
Dedemi babamın mal yüzünden, önce dedemi vuruyorlar malı yemek için. Öldürelim diyorlar, kızını alalım. Babamla evleniyor. Bu sefer de babamı da vuruyorlar o malı yemek için. Babam da öldükten sonra malı dağıtmak istiyorlar. Bu sefer de İbrahim Ağa devreye giriyor. İbrahim Ağa anamızı alıyor.
Passage interdit. 10 euros.
Bizler çok ızdırap çektik. Izdırapların en büyüğünü çektik. Babamızın malından da mahrum kaldık. Anamızın malından da mahrum kaldık. O da bizi topluyor. Malımızı, mülkümüzü satıyor. Bizi Elazığ'a getiriyor. Bizi Elazığ'da dükkanı açıyor, dükkana koyuyor.
Ne dükkanı?
Elbise üzerine, terzi üzerine, şapkacı üzerine. Yıllarca orada kaldık. Ondan sonra büyüdük ama nasıl büyüdük? İşte öyle büyüdük.
Düğünlere, eğlenceler olduğu zaman bizi bırakmazdı gidelim. Çocuktuk. 13-14 yaşında çocuklardık. Böyle kız enstitüsü vardı. Oradan geçerken herkes böyle kızlarla konuşurdu. Biz utanırdık kızlara bakmaya. Herkes bir tarafa dağıldı. Ben Ankara'ya geldim. Öbür kardeşim de İzmir'e gitti. Yapamadım. Hiçbir şey imkanım yoktu. Güç durumlarda kaldım. Bir de çocuk da daha. 66. 87.
Biraz önceki cümlenizi tekrar alabilir miyiz acaba? Bir zahmet eğer oluyorsa.
Tekkenin canı isterse kuyudan su çeker.
Buradaki tekke dediği teke oluyor yani.
Teke, he, teke, tekke değil, teke.
Evet. Şimdi teke diye <laughs> işaret ettiği kişi de aslında her ne kadar teke erkek olsa da beni işaret ediyor.
Erkek keçi. Erkek keçi.